Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Bugün ben konuşmayacağım. Arkadaşlarım konuşacak. Son günlerin belası, hepimize endişe veren konu olan koronavirüsüyle alakalı arkadaşlarımdan birer tane video çekmelerini istedim. Avrupa'da yaşayan bu arkadaşlarım İngiltere'den, İtalya'dan, Almanya'dan, Polonya'dan ve İsveç'ten bana birer tane video gönderdiler. Ve bu videolarda virüsün o ülkelere olan etkisi, alınan önlemler, insanların yaşamıyla alakalı bazı bilgiler paylaştılar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadılar. Umarım bu beladan en kısa zamanda kurtuluruz. Benimle kalmaya devam edin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, merhaba Reşat. Benim ismim Sevgi Seçen. 5 yıldır Milano'da yaşıyorum. Bildiğiniz gibi İtalya koronavirüs sürecinden en fazla etkilenen ülkelerden bir tanesi. Şu anda 17 binin üzerinde pozitif vaka ve 1000 küsür ölü söz konusu. Özellikle de benim bulunduğum kuzey bölgede yayılmaya başlamıştı ilk başta. Koronavirüs ilk çıktığı zaman İtalya'da devletin ilk yaptığı şey bir haftalığına bütün okulları, üniversiteleri ve sosyal etkinlikleri iptal etmek oldu. Buna iptal etmek diyorum. Özellikle tatil demek istemiyorum. Çünkü tatil demenin çok büyük bir algı yanlışlığına yol açacağını düşünmekteyim. İlk bir haftalık kapatılma olduğu zaman biz durumun ne kadar büyüyebileceğini hayal bile edemedik açıkçası. Çünkü az bir rakamla başlayıp çok hızla artan bir bulaşma söz konusu. Özellikle virüs gibi bir şeyde. Bir hafta, 2 hafta oldu, 3 hafta oldu. Ondan sonra kuzey bölgesini tamamen karantina altına aldılar. Kuzeyden giriş çıkışlar yasaklandı. Ve bunun toplumdaki etkisi tabii ki de kuzeyde yaşayanların güneye gitmek istemesiyle sonuçlandı ve insanlar hızlıca kendilerini kurtarmak adına kuzeyden yer değiştirmeye başladılar. Bence bu İtalya için çok kritik bir şey oldu. Çünkü virüs daha da hızlı yayılmaya başladı. Bunun üzerine hemen ertesi gün tüm İtalya karantina bölgesi ilan edildi. Şu anda İtalya'da yaşayan insanlar evlerinde kalmak zorundalar bir yandan. Çünkü yeni çıkan yasayla beraber evden çıkan insanların yalnızca işte markete gitmek gibi, hastaneye gitmek gibi zorunlu şeylerle çıkmaları gerekiyor. İşe giden insanlar hala var. Ekonominin durmaması için uğraşıyor tabii ki devlet bir yandan da. İşe giden insanlar da yanlarında nerede çalıştıklarının ne iş yaptıklarını gösteren imzalı bir belge taşımak zorundalar. Devlet bir form yayınladı. Bu formu dışarı çıkan insanların hangi sebeple çıktıklarını göstererek imzalamaları gerekiyor. Tabii ki de market falan için bu geçerli değil. Yalan bir beyanla bir şehirden başka bir şehire geçmek isteyenler 206 euro ceza ve bazı durumlarda 3 aya kadar hapis, çok ciddi durumlarda da halk sağlığını tehlikeye atmak suçundan haklarında dava açılabiliyor. Durum çok ciddi tabii ki de. Ben mesela sağlığım için endişelenmiyorum. Çünkü zaten evimdeyim, zaten kurallara uyuyorum. Ve genç olduğum için, bağışıklık sistemim yerinde olduğu için bana bir şey olmaz. Evet, bu doğru. Ama bana bir şey olmaz demek, ben başkasına zarar vermem demek değil. Çünkü insanlar taşıyıcı olduklarının farkında olmadan çok yüksek risk altında olan yaşlılara ve şeker kalp hastası olan insanlara dokunabiliyorlar. Onlara virüs geçtiği zaman hani sağlık sistemi tabii ki de doğru çalışsa bile kapasiteyle alakalı bir sıkıntı çıkabiliyor. Şu an İtalya'nın çözmeye çalıştığı en büyük problem yoğun bakım kapasitesinin neredeyse dolmuş olması. Çünkü bu yoğun bakım bir yerde dolduktan sonra sağlık çalışanlarının yapması gereken şey kurtarılabilir olan insanları yoğun bakıma alıp zaten kurtulma şansı az olan insanları kendi hallerine bırakmak olacak. Hani bu onların yapmak istedikleri bir şey değil, güzel bir şey de değil ve bunu önlemenin tek yolu insanların dikkat etmeleri, kendi hijyen koşullarına, sağlığına ve zorunda olmadıkça başka insanlarla temasa geçmemeleri gerekiyor. Bu okulların tatil olması gidip gezebiliriz anlamına gelmiyor. Bunun ciddiyetini sayılar çok yukarıya çıkmadan anlamak bence çok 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 önemli. İtalya'da biz sayılar bu kadar yükselmeden bunun ciddiyetini anlamamıştık. Şu an İtalya'da insanlar karantina durumuna alışmış durumdalar birazcık. Tabii ki de hepimiz dışarı çıkmayı, istediğimiz şeyi yapmayı, merkeze gitmeyi, yani alışveriş yapmayı, her şeyi özlüyoruz sonuç olarak. Parklara gitmeyi. Ama şu an bizim bu fedakarlığı yapmamız tüm bir toplumun kurtulmasına sağlayabilir. Ben Türkiye'ye gitme yolu aramadım. Yok şu ülkeden giderim, bu ülkeden geçerim. Çünkü Türkiye ile İtalya arasındaki uçuşlar tamamen iptal oldu. Bunu yapmadım çünkü ne kendimi ne başkasını riske atmak istemiyorum. Şu an İtalya'da insanların eğlencesi her akşam saat 6'da insanlar balkona çıkıp müzik aleti çalabilenler, şarkı söyleyebilenler, bir çeşit balkondan balkona bir eğlence aracı ortaya çıkardılar.
Bu da keyifli bir şey. Yani şu şeyi göstermek istemiyorum. Hani İtalya'da hayat çok kötü demek istemiyorum. İtalya'da hayat devam ediyor. Sadece insanlar bilinçli bir şekilde yaşıyorlar. Virüsün ne olduğunun farkındalar ve bunun durdurulmasının tek yolunun insanların sosyal etkinliklerinin olmaması. Hani başka bir yolu yok şu anda. Benim deneyimlerim bu kadar. Teşekkür ediyorum bana bu fırsat verildiği için. Hem Reşat'a hem de arkadaşım Selen'e. Teşekkürler.
Reşat selam. Senin rican üzerine bu Almanya'daki korona durumuyla ilgili biraz ben de bilgi vermek istedim. Açıkçası Almanya'da konular biraz yavaş ilerledi bu önlemler konuları. Diğer ülkelerde koronavirüsü görülmeye başladıktan sonra Almanya çok ciddi önlemler alacağıyla ilgili uyarılar yapıyordu ama bu önlemleri almakta çok geciktiler. Şu andaki durum o kadar kötü gözükmüyor ama ilerleyen günlerde, hatta Sağlık Bakanı'nın ve Merkel'in yaptığı açıklamalar var. İlerleyen günlerde virüsün Alman vatandaşlarının, Almanya'da yaşayan insanların %70'ine, %80'ine kadar bulaşma riski olduğu düşünülüyor. Onun için biraz şu anda panik havası yayılmaya başlamış vaziyette. Biz biliyorsun normalde Berlin'de yaşıyoruz. Şu anda bir 3-4 günlük ziyaret için Almanya'nın güneyinde küçük bir kasabadayız. Burada Cuma günü akşamüstü ani bir kararla bütün şeyleri, okulları, işte çocuk kreşlerini, spor aktivitelerini, yaşlıların gittiği sosyal aktiviteleri falan hepsini bir anda iptal etme kararı aldılar. Çünkü bu küçücük kasabada bile bir kişide görüldü vaka. O ana kadar burası aslında çok sakindi ama yani kararın açıklanmasından hemen sonra marketlere falan gittiğimizde bayağı burada da her şeyin boşaldığını, her yerin boşaldığını gördük. Sana zaten şeylerini, fotoğraflarını gönderdim. Onun haricinde Berlin'de biz 2 haftadır ufak bir tatilden dolayı Berlin'den uzaktaydık ama haberleri falan sürekli takip ediyoruz. Tabii Berlin'de asıl tam acayip bir panik havası var şu anda. Bütün marketler, her yer tamamen boşalmış durumda. Hatta bazı marketlerde tuvalet kağıdından dolayı kavga çıktığına dair videolar dolaşıyor ortalıkta. Hani insanların birden fazla tuvalet kağıdı alması ve bunun marketler tarafından yasaklanmasından dolayı Ciddi problemler <laughs> çıkmış yani. Şu anda son duruma gelirsek Berlin'de bütün okullar tatil edildi. Normalde Paskalya tatili olacaktı ama tatili biraz daha erkene alıp ve süresini de uzatıp bütün okulları 5 hafta boyunca tatil ettiler. Bütün spor salonları, kafeler, restoranlar, toplu aktiviteler, konserler, düğünler hepsi tamamen iptal edilmiş vaziyette. Nargile kafeler tamamen iptal edilmiş vaziyette. Restoranlar ve kafeler için 50 kişinin üstünde müşteri alamıyorlar içeri. İçeri aldıkları bütün müşterilerin de isim listelerini yapıp bilgilerini alıp imzalarını almaları gerekiyor. Herhangi bir durumda tekrar onlara ulaşabilmek için bu kişilerin 4 hafta kontrolde kalması gerekiyor. Bu hafta sonu Berlin'de gerçekleşen düğünlere polislerin gidip düğünü anında bitirdiği, oradaki herkesi dağıttığına yönelik videolar dolaşıyor şu anda internette. Onun haricinde Polonya, Çek Cumhuriyeti ve Fransa sınırını polisin kapattığını, kara sınırını kapattığını biliyoruz. Ama dediğim gibi yani Almanya beklenileni bu konuda çok veremedi açıkçası. Hani çok geç önlemler alındı ama şu anda da 2-3 hafta içerisinde durumun İtalya'ya benzemesinden çok korkuluyor burada açıkçası. Hani sayıların bir anda o kadar fazla artmasından çok korkuluyor. Benim bildiklerim, gördüklerim, haberlerden takip edebildiklerim şimdilik bu kadar. Yine herhangi bir şey olursa, ihtiyacın olursa ben yardım etmeye çalışırım sana. Bana da böyle bir videomda söz hakkı verdiğin için teşekkür ederim tekrardan. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, videoyu Reşat'ın ricası üzerine çekiyoruz. Adım Hülya, İsveç Göteborg'da yaşıyorum. Size korona ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Ülkede neler olup bittiğine dair. Tabii ki bütün dünyayı etkilediği gibi İsveç'i de etkiledi koronavirüsü. Şimdilik 800 civarında vaka var ve 2 kayıp var. Daha çok yaşlıları etkilediğini biliyorsunuzdur. Ölenlerden biri 70, diğeri de 85 yaşında. Biri Stockholm'de, diğeri Göteborg'da. Bunun haricinde aslında hayat olağan hızıyla olduğu gibi devam ediyor. Ancak insanlarda tabii ki bir tedirginlik var. Sürekli önlem almamız, hijyen kurallarına uymamız gerektiğiyle ilgili reklamlar var ya da şirketlerden uyarılar var. Benim çalıştığım şirketten de sürekli günlük e-mail geliyor bununla ilgili. Ve en son gelen e-mailde de bilgisayarlarınızı eve götürün, her an size artık işe gelmeyin, evden çalışın diyebiliriz dendi. Ve bildiğim birkaç şirket şimdiden bu tedbirleri alıp çalışanlarına evden çalışın demiş.
Gördüğüm kadarıyla burada bir hazırlık süreci var. Bir panik havası yok. İnsanlar tekrar otobüslere biniyorlar, günlük işlerini yapıyorlar. Ama mesela farklı olarak, normalden farklı olarak alışveriş merkezlerinde gittiğiniz zaman tuvalet kağıdı bulmakta zorlanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir panik havası henüz yok. Ama insanlar bunun hızlı bir şekilde yayılacağının da farkındalar. Dolayısıyla önlem almaya çalışıyorlar ülkece. Bunun dışında birçok ülkeye uçuş tavsiye edilmiyor. Hatta yasaklandı biliyorsunuz. İtalya'nın Lombardi bölgesiyle başlamıştı. Şimdi bütün İtalya, bildiğim kadarıyla İran ve birçok Avrupa ülkesine uçuşlar yok artık. Eğer herhangi bir uçuş ayarladıysanız, otel ayarladıysanız ödemelerinizi geri alabiliyorsunuz hiçbir kesinti olmadan bu virüs dolayısıyla. Herkes iptal ediyor zaten. Ama şimdilik ülke içerisinde okullar tatil edilmedi. Kendi inisiyatif alarak birkaç spor salonu 14 gün boyunca salonları kapatma kararı aldı ama birçok spor salonu da hala açık. Anladığım kadarıyla insanların burada bilinçli olmalarına birazcık güveniyorlar şimdilik. Hasta olduğunu düşünen insanların public alanlara çıkmayacağını düşünüyorum. Şimdilik bir panik havası yok. Daha çok tedbir havası var. Herkes bir anda hastalanmasın, hastaneler dolup taşmasın ve hizmet verebilsinler diye uğraşıyorlar diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi hayat devam ediyor olduğu şekilde. Bir gelişme olursa daha sonra tekrar bilgilendirmeye çalışırım. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ismim Erkan. Bu videoyu Reşat'ın isteği üzerine Polonya'daki gelişmeleri aktarmak için çekiyorum size. Polonya'da koronavirüsüyle ilgili son gelişmeler 90'dan fazla kişinin virüse yakalandığıyla ilgili. Bunlardan ikisinin vefat ettiğiyle ilgili. Biri 73 yaşında bir erkek, biri de 50 küsur yaşlarında bir bayandı. Maalesef yeterli önlemler alınmadı, zamanında alınmadı buradaki ülke çapında ve virüs hızlı bir şekilde ilerliyor, yayılıyor. Bunun yanında 12 Mart'ta ülkenin başbakanı bir açıklama yaptı. İnsanları adeta evlerine çekilmeleriyle ilgili telkinlerde bulundu. Alınan kararların sonucu insanların toplu bulunduğu alışveriş merkezleri, gece kulüpleri, barlar, restoranlar, Kumarhaneler, çocuk kreşleri, yüzme havuzları, sinemalar, kısacası bütün toplu bulunan yerler, ibadethaneler bile ikinci bir emre kadar kapatılmış durumda. Sınır kapıları kontrol altına alındı. Girişler, ülke vatandaşları ülkeye girebiliyor fakat oturum kartı olanlar da girebiliyor. Fakat 14 günlük karantina sürelerini doldurmaları gerekiyor. Türkiye'den buraya Erasmus anlamında çok gelen oluyor. Burası Türkler için gözde bir ülke. Ona da değinmek istiyorum. Erasmus koordinatörlüğünü almış olduğu karar sonrası Erasmus ve Erasmus Plus uygulamaları ikinci bir emre kadar durdurulmuş durumda. Dolayısıyla yakın zamanda Nisan ayında Türkiye'den buraya gelmek isteyenler dikkatli olmak zorundalar. Yani bu yakın zamanda Türkiye'den gelmek isteyenler de maalesef gelemeyecekler. Çünkü turist girişleri durdurulmuş durumda. Burada alınan önlemleri ben son derece yetersiz buluyorum. İnsanlar çok gergin burada. Evlerine kapanmış durumda. Bugün dışarı çıktığımızda hiç kimseyi dışarıda göremedik. Alışveriş yani marketler demek istediğim yağmalanmış durumda. İnsanlar alışverişlerini yapıyorlar fakat silip süpürüyorlar her şey. Sanki dünyanın sonu gelmiş gibi. Yani kimseyi dışarıda göremiyorsunuz. Marketlerdeki bazı reyonlar, özellikle et süt reyonları, un, makarna, tuvalet kağıdı, peçeteler, sabunlar, bütün marketlerde bu tür reyonlar sıfırlanmış durumda resmen. İnsanlar artık evden dışarı adımlarını atmak istemiyorlar. Yakınlarıyla bile görüşmek istemiyorlar. Ki benim kaldığım şehirde henüz koronavirüsüyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşanmamış ve herhangi bir gözlem olmamasına rağmen insanlar bu şekilde davranıyorlar. Çok uluslu şirketler normalde 9 gün olan evden çalışma haklarını 2 katına çıkarmış durumda. Yani geçen haftadan başlanmak üzere artık masa başı iş yapanlar bütün işlerini evden devam ettiriyorlar. İnsanların evden çıkmamaları teşvik ediliyor. Bu da izole bir topluma doğru gitmemize sebep oluyor. Şimdilik Polonya'dan aktaracaklarım bunlar. Umarım bir an önce çaresi bulunur. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.
Merhaba Reşat'cığım. Londra'da koronavirüs ile alakalı alınan önlemleri söylemek istiyorum. Dün biz Londra merkezine çıktığımızda çok fazla insanın Londra merkezinde olmadığını fark ettik. Onun dışında trende, otobüste, dışarıda, turistik yerlerde çok fazla maske, insanların çok fazla maske takmadığını fark ettik. Yani 10 kişiden bir kişinin taktığını söyleyebilirim.
Londra'da güzellik eşyaları satan, yani bu işte Boots'ta, hani bizim Türkiye'deki Gratis gibi olan yerlere gittiğimizde onlardan dezenfektasyon ilacı istediğimizde, yani bu kolonyası mı diyorlar artık, eşim daha çok ilgileniyor o tarz şeylerle. Dezenfektasyon şey istediğimizde bize sadece 2 tane verdiler. 2 tane de çok küçüktü, yani 50 gram veya 100 gram, 100 miligram civarındaydı. Daha fazla almak istediğimizde herkese yetmesi için daha fazla satmadıklarını söylediler. Ve çok ucuzdu. 75 peniydi. Bir sterlinin altında bir fiyat bu. Yani fahiş fiyatlar koymuyorlar.